Ben sizi daha önce görsem unutmazdım. Oyuna başlayalım mı?
Siz hiç affedilmeyecek kadar korkunç bir şey yaptınız mı? Ben yaptım. Öyle bir kötülük yaptım ki biliyorum. Bir gün o kötülük bana geri gelecek.
Nasıl? Bir şeyin var mı?
Oğlum! Can! Oğlum!
Anne yok bir şeyim yok.
Bir geceliğine getirmişler Eyşan Hanım. Damızlık yarış atı. Sizinki denk getirip atlamış üstüne.
Oğlum delirdin mi sen?
Anne ya şuna bak ne kadar güzel.
Can! Ne yaptığını sanıyorsun sen? Gel buraya. Bunları evde konuşacağız, tamam mı? Biliyorum. Eninde sonunda işlediğimiz günahların cezasını en sevdiğimiz insanlar çeker.
Pot.
Enaşar Usta. Pas.
Fena yoldu seni.
Gece daha bitmedi.
Bu kadar da olmaz ama. Soyup soğana çevirdin bizi. Nereden buldun bu adamı Cengiz?
Vallahi biz onu bulmadık. O bizi buldu.
Cümleten iyi akşamlar.
Sadece o mu kaldı?
Bununla oynamam. Bu Uğur.
Çok para.
Ortaya kaybedecek bir şey koyacaksın ki kazanmanın keyfi çıksın. Ha işte ya. Oyun arkadaşımı buldum. Nerelerdeydiniz bugüne kadar?
Doğru zamanı bekliyordum.
Biz bize kaldık.
O zaman bahisleri biraz yükseltelim. 250 bin.
De de dık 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 dık. Düşün düşün. De de hadi oğlum. De dık dık dık. Düşün düşün. De de dık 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 dık. Düşün düşün.
Oyun mu oynuyorsun sen hala bakayım?
Hayır anne ya, ne oyunu?
Hadi artık yatağa. Can, bak bir daha bindirmem seni ata ona göre.
Anne ya, bir tane bir şey seviyorum, ona da izin vermiyorsunuz.
Bak bak bak. Dünyada hangi çocuğun senin kadar oyuncağı vardır söyle bakayım.
Oyuncak istemiyorum ben. Oyuncak değil bir kere o. O başka bir şey.
Binsene kendi atına karamele. Ne işin var o vahşi şeyle?
Kendi atım kız gibi. Çok uysal. Sütçü beygir gibi.
Can.
Öyle.
Bir kere o binek atı değil. Damızlık vahşi bir şey. Allah korusun sana bir çift attı mı vallahi uçarsın buradan denize.
<laughs> Biliyorum. Anne, yarın son bir kere daha binsem.
Var ya, korkutuyorsun bazen beni.
Niyeymiş?
Bana benziyorsun da ondan.
<laughs> Fena mı?
İyi geceler.
İyi geceler.
Eyşan. Eyşan. Yatırdın mı Bahar'ı?
Yatırdım anne. Uyu şimdi, tamam mı? Bu ara azdı yine öksürüğü.
Gelir şimdi babanız.
Babam o akşam gelmedi. Ertesi akşamda. Babam 2 hafta sonra her zaman geldiği gibi geldi.